Bulut Alemdar Fellerin evini basmış.
Kızını o kadar iyi bir babaya emanet ettim ki sana asla bırakmayacak kadar çok seviyor.
Alper'den dünden beri haber alınamıyormuş. Dün en son başbakanlıktan çıkmış.
Alper işi benim üstüme kalacak.
Ne var? Her zamanki gibi havasını atarsın.
Eğer paramızı geri vermezseniz ondan sonra söz konuşmaz, kurban oldum kurşun konuş.
Bu akşam Yaşar'la Kaşifoğlu buluşuyorlar.
Sahi çocuğunu kime bıraktın? Bir kadına mı?
Ne geveliyorsun sen?
Kim o?
Bu devlet beni istemiyorsa ben de kendime artık beni isteyecek bir devlet kurarım. Senin bu Yaşar'la işini halletmek lazım.
Ben de seni kefensiz gömmezsem bana da katırcıların Yaşar demesinler.
Cahit Yaşar'a gidiyoruz. Sen mi öldürdün?
Ne yapacağız abi?
Son çare, aklıma bir şeyler geliyor.